Merhabalar sevgili Yay burcu, nasılsınız? İyisinizdir umarım sevgili yaylar. Evet, Güneş, Ay ve Yükselen burcu Yay olan arkadaşlarım 1 Mayıs 2023 haftası tarot kartınız ve kahve falınızda şu an karşınızdayım. İnşallah siz de şu an videonuzu açmışsınızdır. Benim kanalımdasınızdır. Tekrar hoş geldiniz sevgili yaylar. Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizin adınıza niyetlendim. Şu an beni izleyen, videosunu açan Yay burcuna özel yorumlayacağım. Dileğiniz en kısa sürede gerçekleşir İnşallah diyerek sizlere de tabii ki falınızı göstererek sevgili yaylar görüyorsunuz sizler de. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Sizlerin sayesinde daha çok izleyiciye ulaşma şansını elde edeceğiz. Beraber çalıştığınız, beraber iş yaptığınız, birlikte hareket ettiğiniz ya da yardım aldığınız bir kadın var burada. Bu hanımefendi bu hafta size bir destek olacak, size bir fayda sağlayacak bir haber getiriyor. Güzel bir haber getiriyor. Güneş çıkmış bakın. Yani sizin yolunuzu aydınlatacak bu hanımefendi. Beraber iş yapıyorsunuz, beraber para kazanıyorsunuz, bir şeyler üretiyorsunuz. Karşılığında para alıyorsunuz ve yeni bir fikirle gelecek ya da işinizi büyütmenize neden olacak ya da çalıştığınız yeri düzenleyecek, güzelleştirecek ya da sıkıntınız varsa şu an işinizle ilgili ya da iş yerinizle ilgili, kendi işinizde olabilir. Buradaki bütün problemleri aslında o çözecek. Birisinin hastalığına teşhis konamamış ailede. Siz misiniz, ailenizden birisi mi? Yani teşhis konamıyor, adı konamıyor. Bir erkek bu sevgili Yay. Yani yanlış teşhisler konuyor, yanlış ilaçlar mı kullanılmış? Yani hastalığının adı konamamış ve o yüzden yatıyor bakın bu beyefendi. Bu hafta bir sağlıkla ilgili, bu kişinin, bu beyefendinin sağlığıyla ilgili bir yol var. Başka bir yere, şehre ya da başka bir ülkeye gitme durumu var. Teşhisin konması ya da tedavinin başlanması için.
Ama umut var sevgili Yay burcu. Yanlış teşhisler konmuş bu beyefendiye, yanlış ilaçlar kullanılmış ama inşallah ayağa kalkıyor. Çünkü bakın burada bir sedye çıkmış. Bu hafta hastane işlerinizde de çok fazla yoğunluk var. Belki babanızla mı ilgileniyorsunuz ya da bir sağlık personeli misiniz sevgili Yay burcu? Ya da böyle bir işe, sağlık sektöründe bir işe adım atacaksınız. Böyle bir başvurunun sonucunu mu bekliyorsunuz? Bu sonuç inşallah bu hafta sizi mutlu ediyor. Çünkü yani sürekli böyle hastane içerisindesiniz. Hastane içerisinde işleriniz var, bir yoğunluğunuz var gibi çıkmış. Bir korkum var sevgili Yay. Bu korkunla ilgili bu hafta üzerine gidiyorsun bu korkunun. Neden korkuyorsun sevgili Yay burcu? Birisinden mi ya da birilerinden mi korkuyorsun, çekiniyorsun? Ya da kötülük gelir gibi bir düşünce içerisinde misin? Onlardan size bir adım var. Sizinle görüşecekler ya da size ulaşacaklar bir şekilde. Yaptıkları hatadan geri dönüyorlar. Çok büyük hatalar yapılmış size karşı. Hayatınızda çok büyük engeller konmuş bu kişiler tarafından. Ailenizden bazı mülkler mi kalacak, arazi mi, ev mi? Burada bir anahtar çıkmış ama onlarla ilgileneceksin. Anahtar size teslim ediliyor sevgili yay. Siz bunların ya satışını ya da kiralanması ya da elden çıkarılması, yani onları değerlendireceksiniz. Size veriliyor bu anahtar. Annenizin mal varlığı olabilir. Annenizin ailesinden kalan mal varlığı da olabilir. Sizin ilgilenmenizi isteyecek. Size güveniyor çünkü anneniz. 4 ve 3 rakamı çıkmış. Ailenizin imkanları bu hafta yüzünüzü güldürecek sevgili yaylar.
Birileriyle konuşuyorsun sevgili Yay burcu, ya işiniz gereği konuşuyorsunuz ama konuştuğunuz kişiler sizden çok etkileniyor. Her konuştuğunuz kişi sizi öneriyor gibi. Ve bundan para kazanıyorsunuz. Ya iletişim sektöründe çalışıyorsunuz. Yani şu an işleriniz durgunsa işlerinizde yoğunlaşma var, bir artış var. Müşterileriniz, sizi dinleyenler. Çünkü konuşarak para kazanıyorsun sevgili Yay burcu. Kendini anlatıyorsun, kendini ifade ediyorsun. Bakın Gamze çıkmış. Bu konuşmalarınız, kimlere konuşuyorsanız, neyle ilgili konuşuyorsanız yeni kapılar açıyor size. Mesut günleriniz yakın bununla ilgili. Solunumla ilgili, nefes alamamakla ilgili bir problem mi yaşıyorsun sevgili Yay burcu? Böyle bir sağlık problemi nüksedebilir bu hafta. Üzüm çıkmış bakın. Bu hafta sosyalsin sevgili Yay. Böyle sosyal etkinliklere katılacaksın. Boy göstereceksin. Ya da bir partiye mi davet edileceksin, ya da doğum günü, ya da bir nişan ya da nikah törenine mi? Böyle bir organizasyon içerisinde, kalabalığın içerisinde boy gösteriyorsun. Ve bu hafta çok sık böyle olaylara katılacaksınız. Organizasyonu, yani sosyal olaylar içerisinde oluyorsunuz. Dolap çıkmış bakın. Kendinize bu hafta yeni ya eşyalar alacaksınız ya da yeni kıyafetler alıyorsunuz. Bir arkadaşınızın ağırlığı sizde sırtınızda kambur yaratmış. Sevgili Yay burcu çok ağır gelmeye başlamış. Artık onu sırtınızdan, omzunuzdan bu hafta indireceksiniz. Dostum sandığınız birisi bu. Sizinle ilgili planlarını öğreniyorsunuz. Konuşmaları kulağınıza geliyor. L harfi çıkmış ama burada. L harfi var isimde ya da soy isminde bu arkadaşınızın ya da dostunuzun. O kişiyi artık geride bırakıyorsunuz. Onunla beraber yürümüyorsunuz aynı yolda. Bakın horoz var burada. Ya sizin adınızı kullanarak ya da isminizi kullanarak, bilmiyorum, ya da ünvanınızı kullanarak ya da çevrenizi kullanarak bir işler yapmış bu beyefendi ya da hanımefendi.
Annenizin yakınları sizinle uğraşıyor sevgili Yay burcu. Mesela takıntı yapmışlar size. Arkanızdan iş çevirenler var. Stresinizin nedeni bu kişiler, bu yakınlarınız, anne akrabalarınız. Evinizde çalıştırmak istediğiniz bir ismi var. Bu arayış içerisinde misiniz sevgili Yay burcu? Böyle temizlik, yemek ya da böyle çocuk bakımı gibi. Lütfen iyi araştırın evinize alacağınız kişiyi ya da iş yeriniz varsa çalıştıracağınız kişiyi. A harfi çıkmış bakın isminde ya da soy isminde. Bu kişiye dikkat sevgili Yay burcu. Başka bir kişi bu kişiyle iletişim halinde sizi tanıyan birisi ve evinize ya da sizi tanıştıracak bu kişi bağlantıyı kuracak, evinize almanızı sağlayabilir. Mantığınızla hareket edin, seçiminizi iyi yapın. Yani acıyarak ya da duygusal ya da vicdanla hareket etmeyin. Sevgili Yay, sonuçları sizin için ağır olabilir. Gözler çıkmış. Üzerinizde gözler var. İki göz var. Burada. Bu sizin gözleriniz sevgili Yay burcu. Korkularınız azalıyor bu hafta. Neyle ilgili korku yaşıyorsanız o korkularınız azalıyor. Kendinize iyi davranın bu hafta lütfen. Bir tehlikeyi de atlatacaksınız. Özellikle bakın akbaba çıkmış burada. Maddi konularla ilgili ya bir borç mu verdiniz, alamadınız ya da bir borç mu isteyeceksiniz? Bununla ilgili güzel gelişmeler var. Bir borcunuzu tahsil edeceksiniz ya da borç arıyorsanız, borç almayı düşündüğünüz bir kişi varsa o borcu da alacaksınız. O parayı da alacaksınız. Borçlarınızı kapatıyorsunuz sevgili yaylar. Bir düşmanı da alt edeceksin.
Çömlek çıkmış. Bu dediğim gibi az önce bir hizmetçi ya da uşak ya da bir kapıcı. Yani böyle bir kişi var. Bu kişiye dikkat lütfen sevgili Yay burcu. Ya da evinizde çalışan hizmetçiye dikkat edin lütfen. Hayatınıza girecek kişi de çalıştığınız yerden. Sevgili Yay burcu, yalnızsanız eğer. Merdiven çıkmış. Yani basamak olarak ya da kademe olarak sizden yukarıda birisi. Kollarınızla ilgili bir sorun mu yaşıyorsunuz sevgili Yay burcu, ya da eliniz ya da kolunuzla ilgili? İyileşme var. Ya kolunuzu oynatamıyorsunuz ya da elinizi oynatamıyorsunuz. Beyaz bir önlük çıkmış. Bakın karşınızda bir doktor var. O doktorla görüşeceksiniz, konuşacaksınız. Size çok faydası olacak bir doktor karşınıza çıkacak bu hafta. Aşk sizi çağırıyor sevgili Yay burcu. Hayatınızdaki kişiyle ilgili bir şeyleri fark edeceksiniz. Yanlış yaptığınızı ya da yanlış düşündüğünüzü fark edeceksiniz bu hafta. Luna Park gibi bir yerdesin sevgili Yay burcu. İçinizdeki çocuğa iyi davranın bu hafta. Sarılın. O zaman daha mutlu olacaksınız. Bakın alyans çıkmış. Evliyseniz eşinizin önem verdiği bir günü mü unutacaksınız? Böyle anlamlı bir gün unutulabilir bu hafta. Ve biraz bu konuda biraz aranız açılabilir. Biraz unutkan olabilirsiniz bu konuyla ilgili ilişkinizde. Bu biraz sorun olabilir bu hafta. Önemli bir gün. Tanışma gününüz, evlilik gününüz, evlenme yıl dönümünüz, nişanınız.
Böyle bir tarih. Evet sevgili Yay burcu, beğendiniz mi yorumumu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. YouTube katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan beni takip edebilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz Instagram'dan dilerseniz. 1 Mayıs haftası tarot kartınızı da seçelim. Bu hafta sizin kartınız sevgili yaylar. Çeviriyorum ben. Aşk diyor. Evet, yeni bir aşka yelken açmaya hazır mısınız? Çünkü bu aşk sizi çok etkileyecek. Tüm yaşamınızı etkileyecek. Ve gerçek aşkı bulacaksınız inşallah. İnancınızı kaybetmeyin sevgili yaylar. Çünkü sizi oldukça etkileyecek bir aşkın içine girme şansını elde ediyorsunuz ve tutkuyla bağlanacaksınız ve uzun soluklu bir ilişki olacak sizin için sevgili Yay burcu. Hayatınızı değiştirecek bir aşk. Eğer ilişkinizde şu an bir problem yaşıyorsanız tekrar ilişkinizi düzeltme şansını, eğer ayrıldıysanız da bir araya gelme şansını yakalayacaksınız. Bir farkındalık aslında ilişkinizde yaşanabilir bu hafta. Güzel bir hafta olsun sizler için. Kendinize çok ama çok iyi bakın. İyi haftalar diliyorum. Kanalımda kalın, benimle kalın sevgili dostlarım.